İzmir'in Gaziemir ilçesinde Sinem Kuran, çarptığı tırın otomobiline verdiği zararı kontrol etmek isterken hareket eden tırın altında kalarak hayatını kaybetti. Gözaltına alınan tır sürücüsü Ali Kuş, ifadesinde kazayı fark etmediğini, Kuran'ı görmediğini söyledi. Feci kaza, dün sabah Akçay Caddesi altı, N C I Sanayi Kavşağı'nda meydana geldi. Sinem Kuran yönetimindeki otomobil, Ali Kuş idaresindeki tıra yandan çarptı. Maddi hasarlı kaza üzerine otomobilinden inen Kuran, hareket eden tırın altında kaldı. Vatandaşların ihbarı üzerine kaza yerine, polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Yapılan kontrolde Kuran'ın hayatını kaybettiği belirlenirken, tır sürücüsü Ali Kuş gözaltına alındı. Kuş'un ifadesinde kazayı fark etmediğini, Kuran'ın araçtan indiğini görmediğini söylediği öğrenildi. Kuş, sevk edildiği adliyede çıkartıldığı mahkemece tutuklandı.